Dün baktım ben ona.
Milli yemeğimiz, kültürümüz, aşımız, ekmeğimiz.
Miyiz?
Buyurun.
Konuşun ha.
Anlatabilir miyiz?
Buyurun.
Anlatın efendim.
Sorun. Şimdi
Nerede üretiliyor?
Türkiye'de gelin eller İtalya'da ben makarnacıyım diyor.
Ama bunun tadı çok güzel.
Türkiye'de tarhanacıyım desin. Kim diyor bunu? Uşak'tan gelen Tarhana Baba Mustafa Eldar'dan.
Çok farklı bu. Çok farklı bu.
Tarhananın pek çok faydaları var.
Siz anlatın efendim. Ben ürünleri de görselliyorum.
Tarhananın pek çok faydaları var. Neye faydası var? İçerisindeki domates, biber, soğan, nane, yoğurt, un nelere faydalıysa tarhanada onlara faydalı. Gelin elimizde kola, ağzımızda ciğerayı bırakalım. Tarhana içelim.
Tarhana içelim. Evet.
Tarhana içelim değil mi?
Tarhana içelim.
Çok güzel. Harika.
Hoşafımızı içelim sofralarımızda. Ayranımızı içelim. Ne olursunuz sıhhatli, sıhhatli kişiler yetiştirelim. Bu millet aslını unuttu. Biz bu aslımızı unutturmamaya çalışıyoruz. Çünkü tarhana bizim geleneğimiz, göreneğimiz, aşımız, ekmeğimiz. Buyurun. Aziz Nesin bu millete aptal dedi %60. Aramızda konuşurken biz bunu %70'e, %80'e, %90'a dahi çıkardık. Ama Aziz Nesin adını koymadı. Ben Tarhana Baba olarak adını koyuyorum. Elinde kola, ağzında cigara olan aptaldır. Çünkü cigara da zararlı, kola da zararlı.
Çok teşekkürler efendim.
Gelin sofralarımızda tarhanayı, ayranımızı, hoşafımızı devam ettirelim.
Havada, karada bu prodüktör bulunmaz. Havada, karada, denizde üç kıtanın temsil ettiği genel ana bayimiz buradadır. Bunlardan alın, yiyin, sıhhat bulun. Afiyet olsun, helal gıda. Teşekkür ediyorum. Herkese selamlar, hayırlı işler.